Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ez-zunubu sagairu ve kebairu. Günahlar büyük ve küçüktür. Yani büyük ve küçük olmak üzere ikiye ayrılır. وَقَدْ اِخْتَلَفَ الْعُلَمَاءُ فِي تَعْرِيفِ الْكَبَائِرِ. Şüphesiz alimler büyük günahın, kebairin tarifi hususunda ihtilaf etmiştir. وَالتَّفْرِيقِ بَيْنَهَا وَبَيْنَ السَّغَائِرِ. وَالتَّفْرِيقِ بَيْنَهَا büyük günahlar ile ve beyne sagairi küçük günahların ayrımı ne olmalı hususunda ihtilaf etmiştir. Ve lehum fi zâlike onların bu konuda akvalun adidetun çeşitli görüşleri var. Ve yuhimmuna en nuseccile raciha minha. Bizi ilgilendiren husus ise en nuseccile ne yapmamız, belirlememiz, kaydetmemiz, er-raciha minha bu görüşlerden raci olan nedir? Bunu değerlendirmemiz. Ve la yultefetu iltifat edilmez. Li kavli men zaame ennehu la farka fark olmadığını iddia edenlerin görüşüne itibar edilmez. İltifat edilmez. Ve la yultefetu li kavli men zaame ennehu la farka beynel kebairi ve sagairi. Büyük küçük günahlar diye bir kavram yok. Aralarında herhangi bir fark da yoktur diye iddiada bulunanlara iltifat edilmemesi lazım. Ve enneha kullaha kebairu. Büyük günahların tamamı aslında büyüktür diyenlere itibar edilmez. Lienneha zunubun ve maasin tuğzibu vechallahi. Ne diyerek? Lienneha zira günahlar büyüğüyle küçüğüyle zunubun hatalardır, günahlardır ve maasin yine masiyetlerdir ki tuğzibu vechallahi Allah'ı öfkelendiren masiyettir. Haliyle günahın büyüğü mü küçüğü mü olur şeklinde karşı çıkanlar da olmuş. Fel ayatu vel ahadithu ancak bu duygusal yaklaşımın dışında ayet ve hadisler dellet ale şuna delalet eder. Taksimi zunubi ile kebaira ve sagaira. Günahlar büyük ve küçük günahlar olmak üzere ikiye ayrılır. Bu taksimata delalet eder. Ve ile tefriki beynehuma. İkisi arasında fark bulunduğuna delalet eder. Kâle Teala, Euzu billahi mineşşeytanirracim. İn tectenibu kebaira ma tunhevne anhu. İn eğer ki tectenibu uzak durur sakınırsanız kebaira ma tunhevne anhu. Kendisinden nehyedildiğiniz büyük günahlardan uzak durursanız nukeffir ankum örteriz seyyiatikum kötülüklerinizi örteriz ve nudkhilkum ve sizi girdiririz mudhalen kerime değerli yüce bir makama cennete girdiririz.
Bu ihtilaf neden yaşanmıştır? İslam bazı kavramlar getirir. Bu kavramlar yine Kur'an ve sünnet ayet delilleriyle doğrudan tarif edilmez. Haliyle bu kavramların ne olduğunda alimler ihtilaf edebilirler. Mesela ayet burada intectenibu kebaira ma tunhevne, nehyedildiğiniz kebairden sakınırsınız eğer deyince alimler kebairin tarifi hususunda ne yapmış? Görüş beyan etmiş. Haliyle ihtilaflar böyle ortaya çıkabiliyor. Ve Buhariyu ve Muslimun an Ebi Hureyre radıyallahu anhu'dan aktarır. An Resulillah sallallahu aleyhi ve selleme kal, şöyle buyurduğunu aktarır. İctenibu seb'al mubikati. Sakının yedi büyük günahtan, helak edici, el mubikat, helak eden, es-seb'a yedi günahtan sakının. Kalu dediler ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, ve mâ hunne, o yedi günah nedir insanı helaka götüren? Kâle eşşirku billahi, aleyhisselam Allah'a şirk koşmak, ve sihru, sihir yapmak, ve katlun nefsi, cana kıymak, elleti o can ki harramallahu, Allah onu haram kılmış diye. İlla bil hakkı, ancak hak ile olursa müstesna. Neden? Yani kişinin İslam'da katlini gerektiren bazı durumlar olabiliyor. Bazı cezalar, neticeler olabiliyor. Böyle bir durum olmaksızın haksız yere cana kıymak da büyük günahlardandır. Ve eklu riba, faiz yemek, ve eklu malil yetimi, yetimin malını yemek, ve tevalli yevme zahfi, orduların karşı karşıya geldiğinde düşmana sırtını dönüp kaçmak, ve kazful muhsanati el mu'minati el gafilati. Kazful muhsanat, iffetli kadınlara iftira atmak. El mu'minat, mümine, el gafilat, hiçbir şeyden haberi olmayan, masum, iffetli Müslüman kadınlara iftira atmak. Bunlar yedi büyük günahtır. Yani naslar da bize günahların helak edici olanı ve olmayan olarak ne yapmakta? Bir takım kavramlar sunmakta. Ve racihu fi tarifil kebirati. Kebira, büyük günah nedir? Tarifi hususunda racih olan görüş. Enneha, büyük günahların ne olduğu? Kullu masiyetin, her bir günah olduğudur ki fiha, onda haddun, bir had uygulanmakta fi dünya, dünya hayatında. Ev vaidun fil ahireti, ya da ahirette bir tehdide Kendisine bir tehdidin vaat edildiği durumlardır. Yani büyük günahın tarifi nedir? Dünyada haddi gerektiren, ahirette de cehennem azabıyla tehdit edilen günahlar şeklinde. Vel muradu bil vaidil has. Has olarak vaid, tehdit ile murad nedir? El vaidu bin nar. Cehennem ile tehdit edilmektir. Evil laneti, evil lanetu diyelim. Büyük günahın yine standartlarından, tariflerinden biri de laneti gerektiren günahlar olması. Evil gadab ya da Allah'ın gazabını çekeceği söylenen bir takım günahlar da büyük günahlar olmakta. Bunlar birer ölçüdür. Kur'an ve sünnet naslarını inceleyin diyor alimler. Eğer orada dünyada had cezasını çekmeye gerektiren bir cürüm işlenmişse veya ahirette Allah onu ateşte yakacaktır böyle kimseler şeklinde bir ibareye rastlanırsa veya Allah herhangi bir ameli işleyeni veya bir sözü telaffuz edeni ona lanet etmekle cezalandırmışsa, evil gazap ya da Allah'ın ona gazap duyacağı, öfke duyacağı gibi bir ifade varsa biliniz ki bunlar büyük günahlardır. Fe in lem tekun kezalike, böyle olmayanlar da fehiye sagiratu, küçük günahlar kategorisindedir. Ve minel kebairi, büyük günahlardan bazıları şunlar: el katlu, haksız yere adam öldürmek. Ve zina, zina etmek ve sihru, sihir yapmak. Ve kadful mu'minati, mümine kadınlara iftira atmak. Yani zina iftirasında, ithamında bulunmak. Vel firaru mine zahfi, orduların hak ve batıl ehlinin karşılaşması esnasında ne yapmak? Ordudan kaçmak. Ve eklu riba, faiz yemek. Ve eklu malil yetimi, yetim malını yemek. Ve hukukul valideyni, anne babaya karşı çıkıp kötülük yapmak, isyankar olmak. Ve şehadetu zur, yalancı şahitlik. Bunlar büyük günahlardan bazıları. Haulâil mu'minûne ellezîne mâtu alel îmâni ve tevhîdi. Haulâil mu'minûn, işte bu müminler var ya, ellezîne onlar ki mâtu alel îmâni ve tevhîdi, İman ve tevhid üzere ölen ancak bu hataları işleyen insanlar, müminler, la yuhalledûne finnâri bisebebi kebairihim, sırf büyük günah işlemelerinden dolayı cehennemde ebedi kalmazlar. Emma izâ tâbû min zunûbihim ve kebairihim kable mevtihim. Ancak henüz dünya hayatında ölmezden evvel günahlarından, işlediği büyük hatalarından, masiyetlerinden tövbe ederlerse fe innallâhe yagfiru lehum. Allah onlara mağfiret eder. Ve tevbetu temhu zunubehum. Yaptıkları bu tövbe onların zunubunu, günahını temhu, mahveder, yok eder.
Yani tövbe edilirse ne ala, tövbe edilmezse o zaman bu kimseler ebediyen ateşte kalır denmez. Bunlar durumu Allah'a kalır. Ve hum la yuhalledûne finnâri. Evet, böyle büyük günah işleyen müminler iman ve tevhid üzere öldükçe cehennem ateşinde ebedi kalmazlar, oraya girecek olsalar bile. لِيَنَّهُمْ مَاتُوا عَلَى tevhid. Çünkü onlar tevhid üzere bir ölüme kavuşmuşlar. Haythu, öyle ki arafullâhe, onlar dünya hayatında Allah'ı bilmiş, tanımış ve vahhadû, tevhid etmişler Allah'ı ve amenu bihi, ona iman etmişler. Vehtedev ileyhi, ona hidayet bulmuşlar. Onun tevhidine, onun rububiyetine, uluhiyetine giden yolda hidayeti bulmuşlar. Ve tebe'u rasulehu, Resulüne tabi olmuşlar. Fele yusavûnel kuffârellezîne eşrakû bihi. Haliyle fele yusavûne, bir tutulmazlar el kuffâra, kafirlerle. Ellezîne, o kafirler ki eşrakû bihi, Allah'a şirk koşan ve enkeru vahdaniyetehu, Allah'ın vahdaniyetine ve birliğini inkar eden ve hasiru hidayetehu, Allah'ın hidayetini elden kaçırıp o noktada hüsrana uğrayanlarla elbette bir tutulmazlar. El muznibune ilallah. Günahkarlar, onların işi ilallahi, Allah'a kalmıştır. Ve ashabul kebairil muvahhidun ellezine matu biduni tevbetin. <clears throat> Yukarıda tövbe edenlerin durumundan bahsettik. Şimdi de tövbe etmeden büyük günahlar işleyerek ölenlerin durumundan bahsedeceğiz. Ve ashabul kebairil muvahhidun. Büyük günah işleyen muvahhid kimseler, ellezine onlar ki matu biduni tevbetin, ama tevbe etmeden. Yukarıda zikredilen bir takım örnek günahlar vardı değil mi? Büyük günahlar. Onlardan birini veya birkaçını işleyip de hatasını anlamayan, hatasından dönmeyi ihmal eden, tövbe etmeden ölenler. İlallahi yevmel kıyameti. Onların durumu kıyamet gününde Allah'a kalmış, Allah'a arz edilmiştir. İnşâ afa anhum bi fadlihi. Allah dilerse faziletiyle ne yapar? Onları affeder. Ve gafara lehum bi keramihi. Yine kendisinden bir ikramla onlara mağfiret eder. Ve rahimehum bi rahmetihi. Rahmetiyle onlara merhamet eder. Ve inde zâlike yetecavezu anhum. Bu durumda onların günahlarından ne yapar? Allah geçer. Onların günahlarını bağışlar. Ve yudhiluhumul cenne. Ve onları cennete girdirir. Fela yedhulûnen nâra. Bu şekilde cehenneme bile girmezler. Eğer böyle olursa. Kâle Teala, Allah Teala şöyle buyurdu. İnna Allahe la yaghfiru. Allah Azze ve Celle mağfiret etmez en yuşrake bihi. Kendisine şirk koşulmasına. Ve yaghfiru ma dune zâlike. Bunun dışındakilere de mağfiret eder. Limen şâ, limen yeşâ'u, dilediği kimse için. Yani şirk üzere ölmeyip tevhid üzere öldüğü sürece Allah'ın meşiyetine kalmıştır. Mutlaka azap görecek şeklinde ehl-i sünnet iddiada bulunmaz. Azaba müstahaktırdır.
Ne demek azaba müstehaktır? Azabı hak ediyor. Azabı görse hak ettiğindendir. Ama Allah'ın rahmetiyle ne yapabilir? Onu da görmeyebilir. Ve in şâ'e azzebehum fi'n-nâri bi'adlihi. İşte Allah dilerse böyle kimseleri adaletiyle cehennem ateşinde azap edip yakar. İkâben lehum, bir ceza olarak onlara, ale zunubihim, işledikleri zunuba ve kebairihim, büyük günahlara karşılık olarak. Velakinnehu la yuhalliduhum fi'n-nâri, ancak onları ebediyen cehennemde tutmaz kel kuffari, kafirler gibi yapmaz. Hayth öyle ki yuhricuhum minen nari bi rahmetihi, onları rahmetiyle bir gün elbet cehennemden çıkarır. Ve bi şefaati şafi'ine, mesela şefaat edicilerin şefaatiyle onları çıkarabilir. Kimlerdir bu şefaat ediciler? Min melaiketihi, meleklerinden olabilir, ve rusulihi ve evliyaihi, peygamberlerin veya evliyanın şefaatinden nasiplenerek çıkabilirler. Ve imamu şafi'in, yeri gelmişken şefaat edicilerin önderi ve imamı da huve habibuhu, Allah'ın habibi olan, halili olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Femasirul usati minel muvahhidin. Femasiru, neticede dönüp varacağı yer kimlerin? El usati, isyankar kul da olsa o tevhid üzere ölen minel muvahhidine, muvahhidlerin dönüş yeri huve duhulul cennet, neticede cennete giriş olacaktır. Munaamine muhalledine fiha, nimetlenerek ebediyen oraya girmiş olarak oraya varırlar. Hâzihi nazratu ehli sünneti li ashabil kebairi ve masirihim. İşte bu buraya kadar okuduğumuz hâzihi nazratu ehli sünnet. Ehli sünnet ve cemaatin bakış açısı, akidesidir. Li ashabil kebairi, büyük günah işleyen kimselerin ve masirihim, varacakları yeri konusunda ehl-i sünnetin görüşü budur. Ve hiye nazratu el mu'temedetu alen nusus. İşte naslara itimat ederek ortaya çıkan gerçek bakış açısı bunu gerektirir. Ve hiye nazratul vasat. Bu son derece itidalli, adil bir yaklaşımdır, bakış açısıdır. Beyne guluvil havarici vel mu'tezile, haricilerle mu'tezilerin aşırılığıyla ve tefritil murciye, mürciyenin önemsemezliği arasında dengeli yol işte budur. Vel mu'minu me'murun en yettakiyallah. Ve müminler Allah'a karşı takvalı olmakla, sakınmakla memurdur. Bununla emrolunmuştur. Ve en yahdara zunube sagiraha ve kebiraha. Daha neyle memurdur? Ve en yahdara zunube, günahlardan sakınmakla memur emrolunmuştur. Gerek sagiraha küçüğünden, gerek ve kebiraha büyüğünden sakınmakla. Ve izâ eznebe Ancak olur da bir günah işleyecek olursa sakındığı bu işlerden fe aleyhil musara'atu, doğrudan süratli bir şekilde ona gereken bir istiğfari, mağfiret dilemesi ve tövbeti tövbe etmesidir. Hatta ta ki lev kâne zenbu kebiraten, büyük günah da olsa böyledir. Ve aleyhi en yuqine, büyük günah işlese şuna da yakinen inanması gerekir bi mağfiretillahi lehu. Tövbe ettiğinde Allah'ın kendisine elbette mağfiret edeceğine de inanması, yakinen kanaat getirmesi gerekli. Enne Allah vaade bizalik. Çünkü bunu zaten Allah vaat etmiştir. Ve huve la yuhliful mi'ad. Zira Allah vaadine muhalefet etmez. Kâle Teala Kul ya ibadiyellezîne esrafu ala enfusihim. Kul de ki ya ibadiyellezîne, ey kullarım, o kullarım ki esrafu ala enfusihim, nefslerine karşı haddi aşan kullarım. La taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. İnna Allaha yaghfiru zunube cemi'a. Allah bütün günahları affeder. İnnehu huvel gafurur rahim. Gafur ve rahimdir o. Yani kullar her ne kadar hata işleseler de yine Allah'ın onlardan talep etmesiyle tövbe kapıları da onlara açıktır. Derhal ne yapmalı? Günahından tövbe etmeli. Allah'a tövbe etmediği günahlarla Allah ile kıyamet günü karşılaşmaktan sakınmalı. Ve alâ hâzel mu'mini en yatlube minallah. Ve alâ hâzel mu'min, bu mümine düşen sorumluluk en yatlube minallah, Allah'tan talep etmesidir. En yumitehu alel İslami, kendisini İslam üzere vefat ettirmeyi talep etmesi gerekir. Liyedhulel cennete bi rahmetillah, ki böylece Allah'ın rahmetiyle cennete girebilsin. Ve en yaktadiye fî zâlike, ve bu hususta iktida edip uymalıdır. Bi dua Yusuf aleyhisselam, Yusuf aleyhisselamın duasından istifade ederek onun duasına tabi olmalı. Kâle Teala, Allah Teala şöyle buyurmuştur. Rabbi kad ateyteni minel mulki. Rabbim şüphesiz bana mülkten olabildiğince ne yaptın? Mülkler bahşettin. Ve allemteni min tevilil ahadith. Bana rüyaların tabirini öğrettin. Fatire semavati vel ard. Ey göklerin ve yerin yaratıcısı. Ente veliyyi fi dünya vel ahire. Sen dünya ve ahirette benim velimsin. Tevaffeni muslimen. Beni Müslüman olarak vefat ettir. Ve elhikni bis salihin. Beni salihler zümresine dahil et. Yusuf Aleyhisselam burada Rabbinden ne talepte bulunmuş? Tevaffeni muslimen. Ayrıca ve en yaktediye bis saharatil mu'minin fi duaihim.
Aynı şekilde ve en yaktediye uyması gerekir bis saharetil mu'minine fi duaihim dualarında bir zaman sihirbaz olup sonradan iman eden o kimselerin duasına da uyması gerek. Onlar ne demişlerdi? Rabbena efrig aleyna sabran. Ey Rabbimiz üzerimize sabır yağdır ve tevaffena muslimin. Müslüman olarak bizi vefat ettir. Bir diğer başlık es-salatu verâ'e kulli facirin. Her facir kimsenin arkasında namaz. Yani facir de olsa, günahkar da olsa imamın arkasında namaz kılma meselesi. Ve nera salate halfe kulli berrin ve facirin. Kulle berrin ve facirin. Her iyi ve facir kimsenin arkasında namaz kılmayı nera, uygun görürüz. Min ehlil kıblet. Yeter ki kıble ehli mümin olsun. Kıbleye dönen herkes değil, kıble ehliyle daha önce de söylemiştik kastedilen tevhid üzere olan iman sahipleridir. Ve alâ men mâte minhum. Yine alâ men mâte minhum, onlardan İslam üzere ehli kıble olarak vefat edenlerin de namazının kılınacağına itikad eder. Ve lâ nunezzilu ahaden minhum cennete ve lâ cenneten ve lâ nâran. Onlardan herhangi birini doğrudan indirgemeyiz. Kat'i anlamda gaybten haber verircesine ve lâ nunezzilu ahaden minhum, onlardan birini indirgemeyiz cenneten. Ne kesin cennetlik ve lâ nâran, ne de kesin cehennemliktir şeklinde kaim bir delil olmadıkça bunu söyleyemeyiz. Ve lâ neşhedü aleyhim bi kufrin ve lâ bi şirkin ve lâ nifâkin. Ayrıca şahitlikte bulunmayız onların aleyhine, ehli kıblenin dikkat edilirse bi kufrin ne küfürle ve la bi şirkin ne de müşrik de o diyerek ve la nifakin ne de münafıktır diyerek şahitlikte bulunmayız. Ma lem yazhar minhum, onlardan zahir olmadıkça şey'un min zalik, buna dair bir şey görmedikçe. Ve nezaru serairahum, onların sırrı hallerini, iç dünyalarını, iç hallerini, kalplerini ilallahi teala, Allah'a bırakırız. Herkes hakkında kanaat belirtmekle emrolunmadık. Zahirini alır, buna göre amel ederiz. Kalplerin de hesaba çekicisi kıyamet gününde Allah olacaktır. Nusalli verâe kulli imamin muvahhidin min ehlil kıble. Ehli kıbleden her muvahhid, yeter ki Allah'a tevhid etsin, tevhid ehli her imamın arkasında namaz kılmayı uygun görür ve kılarız. Kâne berren salihan, ister salih iyi bir kimse olsun, enfaciren zalimen, ister zalim facir bir kimse olsun.
Yani tevhid ehlinin arkasında namaz kılınır. Raval Buhari an Ebi Hureyre radıyallahu anhudan enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kal, şöyle buyurduğunu aktarır. Yusallûne lekum. Size namaz kıldırırlar. Fe in esabu felekum. İsabet ederlerse lehinize. Ve in ehtâ'u, hata ederlerse felekum, sizin lehinize ve aleyhim, onların da aleyhinedir. Siz namazda tabi olun yani. Onlar size namaz kıldırsın imamlarınız şeklinde. Ve kâne Abdullah İbni Ömer ve Enes İbni Malik radıyallahu anhum. Abdullah İbni Ömer ile Enes radıyallahu anh yusalliyani halfel Haccac İbni Yusuf el-Thakafi. Zalim Haccac'ın arkasında namaz kılarlardı. Ve kâne emiran, o dönemde emirdi ama fasikan zalimen, fasık zalim bir emir olan Haccac'ın arkasında namaza dururlardı bu mübarek iki sahabi. Salla Enes ibn Malik halfehu lemma kâne valiyen alel Irak. Haccac Irak'a vali iken Enes bin Malik onun arkasında namaza durmuştu. Ve salla Abdullah İbni Ömer halfehu. Abdullah İbni Ömer de onun arkasında namaza durdu. İndema caa ila Mekke'te. Mekke'ye geldiği zaman Haccac liqitali Abdullah İbni Zübeyir, Abdullah bin Zübeyir gibi büyük bir sahabiyle savaşmak üzere Mekke'ye geldiğinde ve darabel Ka'bete bil manciniq, Kabe'yi mancınıklarla dövdüğünde sırf bunun için geldiği, böyle zulümlere imza atacağı bir dönemde bile sırf devlet başkanı imamdır diye ne yaptı ona? Namazda uydu, tabi oldu. Halbuki zalim Haccac ulemanın ittifakıyla küfründe ihtilaf edilse de, yani kafir olduğunu söyleyen alimler bulunsa da zalim oluşunda ümmet ittifak etmiştir. Kale Zeyd ibn Eslem demiş ki Kâne İbn Ömer fi zemenil fitne. Abdullah İbn Ömer fitne zamanında la yeti emiran, bir emir gelmezdi ki illa mutlaka salla halfe arkasında namaza dururdu. Ve edde ileyhi zekate malihi, malının zekatını da zalim de olsa o valiye verirdi. Yönetici olduğunun hatırına. Ve kâle Umeyr ibn Hani dedi ki ba'atheni Abdülmelik bin Mervan bi kutubin ilel Haccac ibn Yusuf. Ömer bin Hani diyor ki Abdülmelik bin Mervan beni bir takım mektuplar, mesajlarla ilel Haccac ibn Yusuf, Haccac'a gönderdi. Ve huve yuhasiru İbn Zübeyir. O bu zaman, bu süre zarfında fi Mekke'de, Mekke'de Abdullah İbn Zübeyir'i muhasaraya almış, kuşatmıştı Mekke'yi ve ona karşı bir savaş başlatmıştı.
Feteytuhu, ona vardığımda ve kad nasabe alel Kâbeti erba'ine menciniqen, Kabe'ye doğrultulmuş 40 tane mancınık durmuştu. Feraytu İbn Ömer, İbn Ömer'i görüyordum. İzâ hadarati salatu, namaz vakti geldiğinde ma'al Haccaci, Haccac ile beraber sallemahu, onunla beraber namaz kılıyordu. Ve izâ hadara İbn Zübeyir, İbn Zübeyir geldiğinde de sallemahu, onunla da namaz kılıyordu. Bu kadar olaya rağmen Haccac'ın arkasında yine namaza durmuştur sahabiler. Fekultu lehu, ona dedim ki bunun üzerine, ya Ebu Abdurrahman, ey Ebu Abdurrahman, tusalli ma haulâi ve hâzihi a'maluhum, sen bu şekilde amelleri olan kimselerle beraber mi namaza duruyorsun diye sordum. Fekaleli, bana şöyle dedi. Ya ahaşşam, ey Şamlı kardeşim, ma ene lehum bihamidin, ben onları övmüyorum. Yaptıkları işleri de çok güzel işlerdir şeklinde methetmiyorum. Ve la nuti'u mahluken, hiçbir mahlukata da itaat etmiyoruz biz. Fi masiyetil haliki, Halika yaratıcıya masiyet ettiği hususlarda kimseye itaat ettiğimiz de yok. Facir kimselerin yaptığı işleri övdüğümüz de yok. Ancak onların arkasında namaz vakti geldiğinde namaza durmayı da biliriz şeklinde cevap vermiş. Ve izâ kânel imâm mestûrel hâli, İmam dediği devlet başkanıdır özellikle. Bunu sadece cami ya da namazda imamet-i suğrayı iştigal eden imam aklınıza gelmesin. Özellikle zaten burada halifeden, devlet başkanından bahsedilir. Zalim bir devlet başkanı halife olursa itaat edilir mi, arkasında namaz kılınır mı vesaire meseleler. Ve izâ kânel imâmu mestûrel hâli, halife, imam hali mestur ise bilinmiyor yani. Adamı tanımıyoruz. Adam halife tayin edilmiş ama günahkar mı, çok salih biri mi falan yakinen tanımıyoruz. Böyle olursa la yu'lem anhu bid'atun ve la fıskun, adama dair herhangi bir bid'at, fısk bilinmiyorsa fealel muslimi, Müslümana düşen en yusalliye halfehu, arkasında namaz kılması ve la yes'elehu, sormaması ve la yemtahinuhu, onu imtihan edin de bakayım bidat ehli mi değil mi diye ardına düşmemesi gerekir. Kötü bir şey görmedin. Asıl olan nedir? Ona hüsnü zanda bulunmandır haliyle. Vel imamu ratibu lezî ayyenehu vulatul umur yecibu alel muslim en yusalliye halfehu. Vel imamu ratib, bir mescidin, bir bölgenin düzenli imamı olan şahsa gelince, ellezî, o imam ki görevli imam, ayyenehu vulatul umuri, emir sahiplerinin tayin etmiş olduğu mescid, cami, musalla gibi yerlerde namaz kıldıranlara gelince, oraya tayin edilen özellikle. Yecibu alel muslimi, Müslümana vacip olan en yusalliye halfehu, arkasında namaz kılması gerek. Hatta lev kâne faciran, facir olsa bile. Ve salatu halfel faciri leyset batileten.
Facir kimsenin arkasında namaz kılmak batıl değildir ki. لِأَنَّ فُجُورَ وَفِسْقَ الْاِمَامِ الْفَاجِرِ عَلَيْهِ. Zira لِأَنَّ فُجُورَ وَفِسْقَ kimin? El-imamil faciri. Facir imamın fıskı ve fucuru aleyhi ona döner. Velil musalli ecru salatihi. Namaz kılanlara da namazın ecri düşer. Velakinne ba'del ulema ancak bazı alimler kerihe zalike keraheten bunu mekruh görmüşler gerçekten. Ve farkun beyne kerahetiha öyle olsa bile yine de arada fark var. Beyne kerahetiha bunun mekruhluğuyla ve beyne terkiha terki arasında ayırt edin. Yani bu konuda en ileri, en sivri uçta alimler bunu kerih görmüş. Ama unutmayın, kerih görmek başka bir şey diyor. Namazı cemaatle terk etmek böyle bir kimseden dolayı da başka bir şey. Bunları da karıştırmayın. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.